Hare Krishna. Japa sohbetlerimize hoş geldiniz. Mahamantra'yı söylerken işlediğimiz kabahatlerden bahsediyoruz. 10 tane temel kabahat var. Ve bu 10 kabahati aslında önlemek için tek bir çözüm veriliyor. Kutsal metinlere baktığımız zaman. Eğer bu çözümü uygun bir şekilde hayatımıza alabilirsek, hatırlarsak, uygularsak o zaman yürüdüğümüz yolda düşmek asla söz konusu olmayacak diyebilirim. Bu da aslında pratik yapan kişi için her zaman hızlı bir şekilde ilerlemesine sebep olacak bir çözüm. Bunu bir yaparsa ne olacak? Nihayetinde Krishna'ya geri döneceğiz. Bu çözüm aslında tüm kutsal kitaplarda, tüm dinlerde öngörülen bir şey, bir sır değil. Çünkü nihai bir şekilde baktığımız zaman Krishna ile güçlü bir bağlantı kurmak istiyorsak tekrardan bu çözüme sahip olmamız gerekiyor. Yani bir ilaç gibi, bir çare gibi. Peki ne bu? Bu tövbe etmek. Yani Sanskrit dilinde paschata deniyor ya da anutap deniyor. Tap ısı demek, sıcaklık demek. Yani kişi, bir kimse geçmişte ya da şu anda işlediği bu kötü faaliyetler için, günahkar faaliyetler için kendi kendine bu itirafı bulunduğunda, çünkü itiraf dediğimiz şey ne? Aslında bunu neden yaptım diye kötü hissetme duygusu. Bunu nasıl yaptım? Nasıl bu kadar aptalca bir şekilde hareket edebildim? Ya da nasıl böyle davranabildim? Bu konu hakkında düşünmekten bahsediyorum. Yani düşünmek, konuşmak ve davranmak. Kişi aslında bu üçü içinde kendini kötü hissediyor, değil mi? Ve keşke böyle düşünmeseydim, keşke böyle konuşmasaydım, keşke böyle davranmasaydım diyeceğiz. Bunu yapmamış olsaydım ne kadar güzel olacaktı. Ve bu şekilde biz tövbe ettiğimizde aslında bir kişi ne pahasına olursa olsun gelecekte asla bunu bir daha asla yapmayacağım diye bir karar vermesi anlamına da geliyor. Hayatımı verebilirim, hayatımdan vazgeçebilirim ama asla bunu tekrarlamayacağım. Tövbe ne demek? Tövbe bu demek. İnsan kalbinde bu şekilde duygular şekillendiği zaman gözlerinden ılık ılık yaşlar aktığı söyleniyor. Ve bazı sistemlere baktığımız zaman, işte din sistemlerine baktığımız zaman, uygulamalara baktığımız zaman cennet ve cehennemden bahsediliyor. Cehennemde sonsuza dek yan ya da cennete <laughs> git keyif al deniyor. Aslında Tövbe et ya da yan demek gibi bir şey bu. Bu sloganlardan bir tanesi. Eskiden böyle şeyler yapıyorlardı. Özellikle Batı ülkelerinde koyu Hristiyan geleneğinde böyle bir şey var. Tövbe et ya da yan. Ama Vaishnavalar, yani Bhakti Yoga pratiğini uygulayan kişiler ölümden sonra ya da bu bedeni terk ettikten sonra cehennemde yanmak zorunda olmadığını bize öğretiyorlar. Yani bunun yerine ne yapmak gerekiyor? Tövbe etmemiz gerekiyor. Nasıl böyle konuştum? Nasıl böyle düşündüm? Yani bu içimizde bu yangını nasıl yakabiliriz? Aslında bu duyguyu, o cehennem sıcaklığının duygusunu burada yaşarken yapabiliriz, oluşturabiliriz ve bu şekilde tövbe ettiğimizde de bir kişinin kalbi yanmaya başlar. Sonra kalbinin yangınıyla gözlerinden yaşlar akmaya başlar. Bu tıpkı neye benzetiliyor biliyor musunuz? Güneşin çok sıcak bir şekilde tepede yeryüzünü yakması, sonra su birikintilerindeki suyun buharlaşması ve ardından yağmurun yağması gibi. Gözlerden yaşlar akıyor, sıcak gözyaşları ve bu gözyaşları aslında bir kimsenin işlediği bütün günahların tüm tepkilerini temizliyor. Yani bu gözyaşları aslında samimi bir pişmanlıktan kaynaklanıyor. Tıpkı Jagai ve Madai'nin hikayesinde olduğu gibi. Madai bunu böyle yapmıştı. İlk önce o pişman olmuştu. Ve ne yapmışlardı onlar hatırlarsanız Rab Nityananda Prabhu'ya bir çömlek atmışlardı kafasında ve onun kaşını patlatmışlardı. Ama ne yaptı Nityananda Prabhu? Ona karşı geri bir yumruk atmadı. Ne verdi onlara geri dönüş olarak? Krishna Prema'yı verdi. Yani biz Krishna bilinçli adananlar olabiliriz. Bhakti Yoga pratiğini yapıyor olabiliriz. İşte ne bileyim sabah banyomuzu yapıp erkekler tıraş olabilir. Ne bileyim ona göre temiz giysiler giyebiliriz. Elimizde dandayla bütün dünyayı dolaşıyor olabiliriz. Ama asla ve asla ben çok büyük bir kişi oldum. Ben çok büyük bir ruh oldum. Muhtemelen bugün Krishna'nın bahsettiği, Bhagavad Gita'da bahsettiği o Mahatma ben oldum. Ya da çok büyük bir adanan oldum diye gururlanmamalıyız. Her zaman hatırlamamız gerekiyor. Yani eğer bir adanansak ve şu anda bütün bu acılardan sıyrıldıysak ve mutlu bir şekilde yaşıyorsak bizim çekmemiz gereken acıları bir başkası çekti. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Nityananda Prabhu bunun temsilcisi. O manevi bir öğretmen. Ve o ne yaptı? Aslında Bütün acıyı kabul etti. Karşılığında bize bir hediye verdi. O bize Krishna Prema'yı verdi. Bunu her zaman hatırlamamız gerekiyor. Dolayısıyla işte bu Bhakti Yoga pratiğini yaparken bir şeyleri başardım diye böyle bir sarhoşluğa kapılmamamız gerekiyor. Aslında böyle yaparsak bir yanılgının içine kapılabiliriz ve şaşkınlık içinde önceki yaptığımız şeyleri hatırlamayız. Yani ondan sonra o günleri hatırlamazsak, kendimiz bugün bu pozisyondaysak aslında bize bu pratiği veren kişilere ya da bize bu yolda rehberlik eden kişilere minnettarlığımızı sunmazsak o zaman durumumuz vahim. Yani eğer böyle bir pişmanlık yoksa, deniyor ki böyle bir kişi tövbe etmiyorsa o yıldız gibi kayacaktır. Yani biliyorsunuz gökyüzünde yıldız kaydığı zaman birkaç dakika parlıyor, sonra kayboluyor. Ve bizim topluluğumuzda da birçok böyle kayan yıldızlar oldu geçmişte ve biz kayan yıldızlar istemiyoruz. Biz kutup yıldızları istiyoruz. Kutup yıldızı ne yapıyor? Gökyüzünde sürekli parlıyor sabit bir şekilde. Yani sürekli parlayan ve sabit yıldızlar istiyoruz. Benzer adananlara bizim ihtiyacımız var ve bu adananlardan biri de sensin. Yani her zaman minnettar bir kalple bizim hatırlamamız gerekiyor. Burada bazı noktalar var. Deniyor ki işte bunu kendine itiraf et, sonra tövbe et, sonra fedakarlıkta bulundur, sonra Vedik metinlerin üzerinde çalış. Yani bunları yaparsa bir kişinin özgürleşeceği söyleniyor. Yani bütün günahkar tepkilerden bu şekilde özgürleşebiliriz. İtiraf etmek, düşünmek, hissetmek, hareket etmek gibi duygulara sahip olmak anlamına geliyor aslında bir anlamda. Yani bir kişi aslında yaptığı şeyleri, kötü faaliyetleri kendine itiraf etmeli ve bunlar için yakınmalıdır, ağlamalıdır deniyor aslında. Bu şekilde tövbe ettiğimiz zaman da bir daha asla yapmayacağım, çok dikkatli olacağım ve bütün bu pratikte samimi olacağım şeklinde bir karar almak. Ve bu şekilde <clears throat> bir karar verdiğimizde aslında Maya'yı, yani illüzyonu uzaklaştırmak için sahip olacağımız bir güç olacak yani. Ve yaptığımız Vedik metinler üzerine çalışmalar da feragatler için bize ilham verecek. Aksi takdirde bilgi olmadan kişi doğru bir şekilde feragatte bulunamaz ve nihayetinde doğru bir yolda gidemez. Ve bütün bunları uyguladığımızda, düşündüğümüzde bizi yaptığımız kötü karmalardan, o kötü karmaların günahkar tepkilerinden iyi bir yere götürecek. Bu kesin. Ve bu günahkar tepkilerin bize yarattığı sonuçlardan kurtulduğumuzda o zaman Daha geniş bir mutluluk alanında daha saf bir şekilde yaptığımız pratiği yapabiliriz ve Hare Krishna mantrasını söylerken bizim sahip olacağımız doğru bilinç bu şekilde bize gelir. Ve bu tek nitelik aslında ya da tek özellik, tek çare, tek çözüm 10 kabahatin hepsinden kaçınmamıza yardımcı olabilir. Geçenlerde bunu okumuştum ve çok şaşırmıştım. Gerçekten de 10 kabahatin hepsine kontratak yapacak olan tek bir çözüm var. O da tövbe. Shri Harinam Prabhu Ki Jai. Hare Krishna.